Mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Babalar kanalına hoş geldiniz. Yeni bir ortaklaşa maçta yine Melih'le beraberiz. Melih, nasılsın kardeşim?
Çok iyiyim kardeşim. İyi alıştık, iyi.
Yine şöyle bir güzel bir maç yapalım. Hazır ver aga sende. Arkadaşlar kadromuzu bu şekilde yaptık ve ileride aga maçımıza geçelim. Rakip hazır değil şu an. Ama hemen takipçilerimize ben şöyle bir rakibimizin kadrosunu göstereyim.
Ben hazırım ya.
Onlar diye arkadaşlar. Yani kadroları bayağı bence sağlam. Baktın mı aga?
Bence denk. Denk, bence denk.
Ha, birbirine denk iki takım gibi ya.
Aynen aynen.
Maçımızda ilk düdükle mücadeleye biz başlıyoruz ve santra yaptım, başladım, kaçıyorum.
Ver.
Kaçıyorum aga.
Ver.
Kaçıyorum aga. Kaçıyorum. Heung-min Son.
Ver be.
Aa!
Ver be gülüm be.
Ya bir başlar başlamaz bir gol atayım dedim aga. <laughs>
Mbappe ile bomboştum. Yukarısı da bomboştu.
Ama biz bu şey işini öğrendik ya.
Kanka Hekmison'u al. Ceza sahasının içine gir.
Tamam.
Kalecinin alanına gir. Schneider attım.
Wesley Sneijder. Mücadeleye çok hızlı başlıyoruz. Heung-min Son'la yapamadık ama Sneijder'le bu işi yaptık. Nasıl aga?
Kardeşim 10 numaraydı. Kol bastığımızda oynadık.
Evet. Şöyle izleyicilerimize şöyle 10 numara bir maç çıkaralım bence.
Taştan da asist yapmazsın be.
Nwakaeme gibi hepsini tek tek çalımladık orada. Derken gördün beni.
Kaçtın gördüm.
Gördün. Aa, geçmedi.
Çok inceydi biliyor musun? Geçseydi goldü.
Ve şu an rakibimiz iyi geliyor. Kaçtın mı? Heung-min Son geçmedi.
İndirmeyi denedim olmadı.
Heung-min Son'la girdim araya.
Aldım.
Ve tekrardan girdim.
Çok güzel Schneider.
Kaleci çıkmış, kaleci çıkmış.
Ben aldım. Gördüm gördüm. Artık kaleci yerinde. Hadi lan oradan.
Oo. Niye öyle şey yaptılar hiç anlamadım arkadaşlar.
Bunlar sığır zar.
Kainat gol atmaya çalıştılar da. İndirdim o topu.
İndi.
İnmedi. Bastım aldım.
Çok güzelsin.
İleri attın. Aa, dokunamadın onu.
Ayağa gelmedi ki. Rodri. Mbappe. Mbappe yukarı. İşte bu kadar.
Kylian Mbappe.
Var ya asisti sen bana yapabilirdin. Ben sana yaptım yine.
Evet. Ya ben sol yerine direkt önüne oynayayım dedim.
Offside olabilirdi ama biliyor musun? Çok sıkıntılı bir açıdaydı.
Çok sıkıntılı bir açıdaydın ama.
Bir saniyede olsa offside'tı.
Bir adım daha atmış olsan offside'daydık.
Aynen. Yukarısı daha garanti diye orayı istemiştim zaten.
Evet, kaçtın mı? Mbappe kaçar.
Kaçtım Mbappe'yle. Ah be. Onun bacakları ayrıldı ikiye.
Foul. Adam ayağıma vurdu. Ayağım kırılıyordu benim.
Habire konuş, habire konuş amına koyayım, susma.
Benim elim kırılıyor, ayağım kırılıyordu orada.
<laughs> Aynen.
Ben şimdi nasıl?
İleriye vurdum Mbappe'ye. İndir direkt pasa bas.
Kaçtım Mbappe'yle.
Sen de lan.
Aa. Hiç dikkat etmedim ha.
Pas. Bir daha pas.
Pas trafiğini yaptık. Bitir onu.
Bu kadar.
Kylian Mbappe.
Kadar.
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe. Kante Kante. Kylian Mbappe. Çıktılar mı dersin?
Ya bence çıkmalar lazım ama inşallah çıkmazlar da biz de video çıkarırız.
<laughs> Şamar olduğunda döndürdük oğlum 28 dakikada.
Şu sevinçlere bak.
<laughs> Aa, rüzgar gücü.
Evet.
Rüzgarın bağlantısı gitti arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar ikisi de oyundan çıktı. Ya aga demek ki erkenden bu kadar gol atmamamız gerekiyor ya. Evet arkadaşlar 3-0'dan sonra rakiplerimiz <laughs> maalesef oyundan çıktı. Melih ne düşünüyorsun?
Ya kardeşim bu kadar dağıtmazsın ya. 3 tane dağıtma oğlum adamları 28 dakikada ya. Oyundan soğutursun. Bence devam edelim kanka. Bir sonraki maçı da kayıt alalım. Arkadaşlar güzel bir maç izleme hak ediyorlar.
Arkadaşlar hiç bekletmeden sizi diğer maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar az önceki maçımız rakipler maçtan çekildi. Hemen diğer maçımıza geçtik. Kadromuzu bu şekilde oluşturduk. Şöyle kısaca size rakibimizin kadrosunu da göstereyim. Onların ileri hattı da iyi aga. Ama bunlar
Kanka orta sahası bir kötü. Onun dışında iyi.
bizden bir tık düşükler bence. Bir tık değil hatta bizden bence bayağı bir düşükler bizden ya.
Yani işte kıl payı.
Ve ilk düdükle birlikte arkadaşlar mücadeleye başlıyoruz. Kaçtım aga.
Attım. Yukarıda.
Sneijder'e gelmedi o top. Ama girdim araya. Bozdum rakibin pozisyonunu.
Bastık aldık.
Rüdiger'le girdim rakibe. Ya Rüdiger ne oldu Allah'ını seversen. Sana gönderdim. Niye o kadar geri çekerttin?
Kaçtı şov.
Mbappe.
Kill ya.
Mükemmel başladık. Hızlı başladık mücadeleye. 9. dakikada öne geçiyoruz. Aga iyi başladık.
Sporu yapıyoruz. Biz bu işi kardeşim geçen pazartesi başlamadık ya.
28 dakikada 3 gol attık da rakip oyundan çıkarttık biz. Ya geçti. Aa ben nereye gidiyorum?
Offside'tasın, bir türlü sana pas veremedim. <laughs> Benim füzeler şaka mı?
Oo! Bir anda Sneijder'in golüyle 13. dakikada 2-0 öne geçiyoruz.
Ronaldo ile çektiğim şut da gol olması lazım bence.
<laughs> Ya Mbappe'yi unutmuşsun. Almışım götürüyorum tribüne doğru.
İşte ondan veremedim. Şut çektim ya orada Ronaldo ile ben.
Gördüm gördüm.
Kaçtın.
Kaçtım tabii. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Önümdeki adamı görür Jude Bellingham. At ortaya. Sneijder'i gördüm. Çevir içeri. Ya niye havadan çeviriyorsun?
Oğlum yerden çeviremezdim ki orada.
Çevirirdin aga. Yerden çevir öyle yerlerde.
Tamam abi.
Sen de o top.
Vur kaleci vur. Kaleci vur.
Uzaklaştırırım.
Hadi Scholes.
Derken
Siktir lan. Yapma kanka.
yaptım kanka. Koş sen. Koş sen. Mbappe'yi kaçırdığını gördüm ben ya. Aa.
Orta açacaktın orada orta.
İşte bunu yapma.
Ortaya ortaya.
Bir orta, bir kafa bomboş, bomboş, bomboş.
Kardeşim ortayı değerlendireceksin ya.
Evet, üçüncü asistimizi yapıyoruz.
Orada Guardiola ile şut çekmeseydim bu pozisyona giremezdik ama. <laughs>
Ya Guardiola'nın uzaktan şutları çok iyi değil ya.
Ha ben çekerim ya.
Aga bence biraz ağırdan mı alsak maçı? <laughs> Rakip yine çıkarsa. Gördüm seni. Bitir onu.
Sneijder dümdüz topu süreceksin. Hiçbir şey yapmayacağım başka ya.
Alırım onu. Alırım.
Ya sen de nereye gidiyorsun amına koyayım?
Alamadım.
Ver şu topu ya.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Offside sanki zaten.
Ben de öyle bir şey vibe aldım.
<laughs> Ne aldın?
Vibe aldım.
Pazardan mı alıyorsun kardeşim? O neymiş öyle?
<laughs> Aa, şamar oğlanla çevirdi beni. Bir çalım attı bana var ya, ağzım açık kaldı.
Ne? Amına koyayım.
<laughs> İlk yarıdan erken mi yakaladık 3-0'ı? Ya rakip de biraz sanki bocaladılar gibi ya.
Bir üzüldü onlar ya, değil mi?
Ama helal olsun, adamlar sonuna kadar oynuyorlar.
Vur. Ronaldo indirdin oğlum. Yanındayım. Aşağıyı gördüm. Ronaldo ile kaçtım. Yukarı gördüm.
Ortaya.
Ronaldo ile.
Scholes! Scholes, Scholes, Scholes. Yok böyle bir gol.
Astı.
Yok böyle bir...
Sapla. İkinci yarı bir 8 atarız herhalde.
Bakalım. Ve arkadaşlar ikinci yarıya rakibimiz başlıyor. Bence <laughs> yapacağımızı yaptık biz ya.
Daha bitmedi, daha bitmedi. Kestim orayı.
Aldım onu. Alamadım. Aldın onu.
Ya bırak ya, ne yap?
Tekte oynadım. At araya, at araya, at araya. Mbappe koş oğlum.
Koş, koş, koş.
Ya Mbappe koştuğun yer batsın ya. Onu alacaksın önüne. Basacaksın driblingi.
Kaç, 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 kaç. Hadi be. Hızlı niye kullanmıyor ya?
Saçmalık.
Kaç. Skos'la koş. Koştum. Bir daha bizde. Golün habercisi bu taşlar ha, haberin olsun.
Bilirim bilirim. Bak Scholes at. Oğlum, o Scholes mu? Nereye çevirdin?
Kanka ne yaptın? <laughs> Sen çeviriyorsun.
Oo ana.
Of. Guardiola asıyordu. <laughs>
Yok aga, ben zaten kendime dedim nereye çevirdi diye. Ben hemen yanındaki biraz ceza sahası dışında Scholes vardı ya.
Ben orta açtan sandım.
Onu attım ki bir şov yapsın oradan.
Scholes'un şutları da ne bileyim.
Mermi mermi. İndirdim.
Ben de indirdim. Bir daha. Schneider'i gördüm. Ne yaptım ben öyle?
Güzel şuttu. Üst direkten döndü.
Vallahi mı?
<laughs> Scholes. At bana, at bana, at bana, at bana.
Şut çekeceğim.
<laughs> Ne şutu oğlum, at bana. At bana.
Al ya.
West. Onu.
Aa! <laughs> Taça gitti top. Emengara.
Emegara sokuldu kaleye doğru. Emegara, Emegara çok kötü vuruyor Emegara. Taca gitti top.
Evet arkadaşlar, oyuncu değişikliklerimizi yaptık. 4 değişikliğe gittik. İleri attığımızı değiştiriyoruz. Ve kaldığımız yerden devam ki.
Haydi atalım artık ya iki tane daha.
Kaç cülütle, kaç cülütle.
Grizo daha yeni girdin. Canın full. Hiç koşmuyorsun ya. Seni ben biraz koşturayım. Evet, indirdim onu.
Bir daha.
Ha, çok geride kaldı ya. At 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 önüme.
Oğlum ne yapıyor bu şutu? Nasıl atıyor ya?
Aga Gullit'le Guardiola'yı da ileri attım.
Nasıl pas?
Grizo'ya mükemmel.
Oo, çok güzel kaydı.
Mükemmel müdahale.
Vallahi hayatının müdahalesini yaptı. Şuraya bak. Göstermedi de. Ekran değiştir aga. Pası yukarı doğru kaydır. Gullit'e geliyor o zaman.
Yok yok, orta açacağım. İyi bir orta geliyor.
Böyle açılmıyor işte.
Vur kafayı. Oo. Gir araya.
Bas. Sen de yine sen de. Anasını satayım, ver şu topu bana. <laughs>
Sürekli toplarımız savunmadan döndü.
Offside.
Oğlum biz görüyoruz offside olduğunu, o yüzden gitmiyoruz. Size ne oluyor?
Bunlar hep tuzak lan.
<laughs>
Griezmann'ın kelleye.
Grizo indirir onu.
Mane, Mane. Ah be, keşke geçseydi. Oha.
Abim. Abim senin o yaptığın olmaz.
<laughs> Otoban var arada, otoban.
Abim sen o oyuncuyu sat. O pikniğe gelmiş oraya. Böyle bir şey olamaz.
İleride mangal yapıyorlar lan.
Uzun bir pas oynadım. İndirdin onu.
Kaçtı, kaçtı.
Tekte Gullit oynar. Grizo ile giriyorum içeri.
Nasıl atamadın onu kanka? Bana bir anlatsana.
Vallahi ben vurdum, kaleci tuttu, ben ne yapayım? Tekrar geliyorum Nuno Mendes'le.
Aşağıya görseydin keşke. Çok kötüydü ya.
İyiydi lan.
İkinci yarı nasıl gol atamayız?
Evet arkadaşlar. Mücadeleyi 4-0 kazanıyoruz. Güzel bir oyundu. Bence cıvımasak 7-8'e giderdi bu maç.
Ya kardeşim artık ikinci yarı pek de iplemedik, öyle diyeyim sana.
Over'larımız da birbirine yakın arkadaşlar. Şöyle hemen. Gayet güzel oynamışız bence.
Çok da güzel kardeşim. İki maçta 7 gol. Gerçekten futbol şöleni.
Mükemmeldi. Evet arkadaşlar, böyle videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarda böyle videoların gelmesini istiyoruz diye de bize söyleyebilirsiniz.
Var mı kardeşim söylemek istediğim bir şey?
Eline koluna sağlık kardeşim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.